Herkese merhaba. Bir önceki eğitim setimizde tabloları çevirmeyi görmüştük. Şimdi yazı tiplerini ve yazıları hizalamayı göreceğiz. Ben varsayılan formata geri dönüyorum. Eski tabloyu siliyorum. Gösterdiğim gibi bu şekilde açıyorum. Şimdi şöyle biraz daha açalım. Gördüğünüz gibi burada yazılar alta dayalı. Bunları üste dayalı yapmak istersek ya da ortaya dayalı şu şekilde, üste dayalı bu şekilde. Buradan sol taraf, burada ortalayarak, burada sağ tarafa hizalayarak yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu böyle ortalıyorum. Yukarıdan aşağıya da ortalamayı yapıyorum. Şunlar da var. Yine böyle kullanabileceğiniz, daha çok paragraflı şekillerde kullanabilirsiniz bunu. Böyle gördüğünüz gibi sola, sağa bu şekilde. Ben burada sağa yaslıyorum. Sola olur. Burada basarız. Burada istersek yazı tiplerini şu şekilde çapraz, böyle aşağı doğru çok kullanışlı olmuyor. Ya da format cell alignment kısmından genelde şöyle dik yapılır. Şurada da gördüğünüz gibi buradan da isterseniz ortalayabilirsiniz. Yine aynı şekilde ortalama. Şurada bir özellik var. Buradan isterseniz şöyle şu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Ya da tutup bunu bu şekilde çevirebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi sığmadı. İki kere tıklıyorum. Tam sığacak şekilde. Böyle de ortalıyorum. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunu geri alıyorum. Diyelim ki böyle bir tablomuz var. Şuraya e-mail adresi ve telefon gibi bilgiler adında bir başlığım olsun. Gördüğünüz gibi sığmadı. İstersem bunu bu şekilde tıklayarak genişletebilirim. Ya da şöyle şuradan metni kaydır gibi yapıp bu şekilde de sığdırabilirim. Bazı tablolarda bunlar böyle kullanışlı oluyor. Şöyle hepsini kaydırayım. Gördüğünüz gibi telefon numarası da yine kaydı. Çünkü öbür türlü telefon numarasını açtığımız zaman ya şöyle bir böyle bir şey olacak. Şurada kötü bir boşluk oluyor. Onun yerine böyle yapıp buna göre sayfayı biçimlendirmesi daha güzel olacaktır.
Şimdi burada şöyle bir şey de yapabiliriz. Burada 3 tane mail adresi aynı kişiye ait. Böyle seçip istersek tek bir mail adresi gibi yapabiliriz. Şöyle de yapabiliriz. Buradaki özellikler, diğerlerine de bakalım. Evet. Bunu da yapabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Şuna basarsak hücreler buradan yukarıya basıp hizalayabiliriz. Tekrar eski haline döndürmek istiyorsak, satırlara göre ayarlamak istiyorsak şu şekilde de basıp yine satırlara göre ayarlayabiliriz. Evet, bu dersimizde de hizalama kısımlarını gördük. Bir sonraki dersimizde number tarafını göstereceğiz.